Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kenji geldi arkadaşlar oyuna. Bakın arkadaşlar, Kenji geldi. Arkadaşlar ben aslında Piper'ı açıyordum. Ama Kenji'ye geçtim. <laughs> Burada açmayı durdur diyorum. Durdur demeyeceğim. Açmaya devam et diyeceğim. Yoksa çok kötü şeyler oldu. Ve bugün de işte normal bir şekilde oynayacağız. Bugün video yok. Video yok bugün. Normal bir şekilde <laughs> oynayacağız arkadaşlar. Şimdi haritamızı hemen değiştirelim. Tek hesaplaşma yapalım ve geçelim oynamaya. Evet. Başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz. Arkadaşlar Sünger Bob güncellemesi gitti ya. Üçlü hesaplaşma gitti. Ah be. Üçlü hesaplaşma ne güzeldi. Çok kolaydı. Hatta ben Leon'u o güncelleme sayesinde almıştım. Arkadaşlar. Gördünüz mü? Gel lan buraya. Seni de öldürürüm ben. O kolsun kostümüne. Wow. Wow. Gidiyoruz yavaş yavaş. Öldük arkadaşlar, Mortis öldük. Bu arada arkadaşlar yeni kostüm aldım fark etmediyseniz. Bakın Leon'a yeni kostüm aldım. 18 elmasa. Leon'un az kostümü kaldı yani ben biriktiriyorum Leon'a, böyle alıyorum bir şeyler. Alirem bir şeyler. Alirem. Ben mesela bunu da alacağım yani mutlaka. Sonra bunu alacağım tabii ki. Bunu falan biriktireceğim, alacağım işte arkadaşlar. Neyse. Bu kostümü sevdim işte, aldım. <laughs> Colette var. Cüpit. Arkadaşlar bu sprey bana az önce geldi. Az önce oynarken geldi. Ana. Hayret. Hayret. Lan kardeşim mi geldi? Edgar senin kardeşin burada. Kardeşini öldürmezsin herhalde. Hayır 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 hayır.
Ben öldürdüm. Lan gelme. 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 Şu an herkes benim peşimde arkadaşlar. Ay arkadaşlar. Arkadaşlar. Eğer canım çok azalırsa ben buradan görünmez olup kaçacağım vallahi. Neyse bunlar öldü, ben de canlarını aldım. Gel lan buraya. Gel lan buraya, El Primo musun nesin? Şu görünmez olup giderim ben de. Gel lan. Oh, öldürdüm sonunda. Bu sefer de Mortis çıktı lan. Hayır arkadaşlar. Öldürecektik ya. Neyse 4 kupa aldık en azından. Sıkıldım lan. Ne sıkılması? Kafayı yemişim. Ben niye böyle köşelerde doğuyorum ya? Şuraya gidelim. Şurada kutu var. Arkadaşlar direkt öldük lan. Kesin fazla kupa kaybettik. 8 kupa kaybettik. Kupa almadık mı? Bakayım kupamız kaçta? Oha, çok gitmiş kupa. Arkadaşlar şuna bakın. Kupam çok fazla gitmiş. Neyse. Bir şey olmaz. Bu arada arkadaşlar bana Byron geldi. Byron geldi. Draco var. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar ben bu maçtan sonra şey yapacağım. Knockout yapacağım. Tek hesaplaşmadan sıkıldım. Tek hesaplaşmayı ben çok sevmiyorum diğer YouTuber'lar gibi. Seraniga çiki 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 çiki. Aman diyorum ben. Seninle uğraşamam hiç. Shelly Shelly Rosa Jalip Dita Do di da di Tiger bro, Tiger bro.
Vallahi ben daha iyi vallahi ben. Şu an sesini biraz açacak arkadaşlar. İnşallah biraz fazla yoğurt açmamış. Yani fazla açmamışım. Gelsene lan. Hayır arkadaşlar, hayır. Neyse. Şu knockout yapak. Beşli yapak. Beşli daha iyi arkadaşlar. 5'e 5 knockout daha iyi. Daha böyle güzel oluyor işte. Güzel. <laughs> Daha büyük hem de alan. Şuna bakın. O. Bakın çok iyi arkadaşlar. Alan da yani bayağı bir iyi. Neyse arkadaşlar şimdi öldürdüm. Yes. Yes, yes, yes. Yes. Arkadaşlar tabletimin şarjı azaldı. Ben şimdi hemen şu bitsin, ben videoyu durduracağım. Geri açacağım ama sonra. Öldürdüm ama ben de öldüm arkadaşlar. Bakalım kim alacak. Ben de hemen şöyle ölmüşken sonra gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Biz kazandık arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi görünmez oldu. Pıçı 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 pıçı. Mesela yani. Arkadaşlar bu mesela yani başka bir partini istiyor musunuz yani, yapayım mı? Başka bir bölümün daha yani. Ben mesela yani güzel yani. Mesela yani. Git lan. Lan üstüne git. Üstüne git üstüne. Git git. Korkma lan. Ne korkuyorsun? Gitsene, bebek misin sen la? Lan git. Bak şimdi yumruğu bir koydum, gitsene arkadaşım. Arkadaşlar gitmiyor. Ya hadi git. Korkak tavuk gibi kaçma. Git. Koka. Koka sana diyorum. Zehirler geliyor. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi de hadi de hadi de hadi. Aha buradan çıktı bu. Hadi ya.
Biz normal savaş yapın, böyle olmaz. Hadi lan. Böyle savaş olmaz arkadaş. Vallahi bence yok. Yok. Evet at ultini, at ultini. Ya bak işte. Ultini atmadın bak. Arkadaşlar çok oyalandı ama bunlar. Gerçekten bayağı oyalandılar. Ben bunu severim ama hareket etmiyor. Ben Edgar'ımı izlerim. Lan. Seven now. Arkadaşlar kazandık. Ben çok az kişi öldüm ama olsun yani.
İlker eşofman mı giydireyim sana, şort mu?
Evet. Ben şey yapmam. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi MC yapak arkadaşlar. MC özledim ben. <laughs> Şimdi. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Başladık. Başladı Brawl Stars. Bu arada arkadaşlar bu video normal böyle ben hiç video atamadığım için attım. Yani aklıma video fikri gelmediği için attım. Yani aklıma başka video fikri olmadığı için attım. Mortis'i öldürek lan. Spike'ın canı da bayağı azaldı. Bu ne? Fil. Fil Edgar ne? Sen Mortis'sin. Neyse biz gidelim şuradan. Şu Mo'ya falan bulaşalım. Evet Spike'ı da yani götürdük Spike'ı. Arkadaşlar öleceğiz vallahi öleceğiz. Hayır hayır hayır. Vurma Mo'ya. Hayır Mo'ya ya. Arkadaşlar öldük gene. Neyse bekleyelim. Karşıda da bir tek Mortis kaldı. Ben bunu izlemeyeceğim. Öyle duruyor ya. Ya ben seni niye izliyorum ya? Ben seni izlemek istemiyorum. Aa hadi. Böyle uzayınca hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ultini kullan, ultini hadi. Lan ultini kullansana. Bir. Bir.
Hadi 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 bir savaşın ya. Kale. Kale sen daha iyisin Mortis'ten. Hadi hadi hadi.
Anne çabuk ya, oyun kapandı.
Hadi.
Kapanmaz anne. Şunu da çıkart aşkım.
Hadi. Hadi lan.
Doktor ilaç yazsın da yarın şey kapalı.
O arkadaşlar.
Sağlık ocağı baban da yok gidemeyiz.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Yarın çok kötü olursan eğer ilaç almamız gerek. Bugün alalım iyileşti mi anne?
Oha.
Yarın atalım.
Olur. Ama ben
Arkadaşlar bir lan ben ultiye basmadım ki.
Akşam vereceğim. Yok anne. Yok.
Lan ulti boşa gitti ya. Yanlışlıkla basmış. Arkadaşlar. Spike ölmedi, ölmedi arkadaşlar, ölmedi. Lan git. Hayır.
Aa, boy. Aa,
Arkadaşlar hadi hadi hadi.
aa, aa,
Jessie. Lan onlar da kimse gitmemiş.
aa.
Ölecek hadi hadi ölecek. Bir vursan ölecek lan. Hayır ya. Hadi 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 ya. Hadi. Biri gitsin artık. Hadi lan, kaybediyorsak kaybedelim, kazanıyorsak kazanalım. Böyle uzayınca sevmiyorum ben ya. Of. Arkadaşlar. Hadi lan. Uzamasını hiç sevmiyorum vallahi. Ah. Arkadaşlar hayır. Bizimkiler gidecek vallahi. O arkadaşlar. Azıcık canı kalmıştı vallahi. Ama evet Jessie yani çok iyiydi arkadaşlar. Bu maç biraz uzadı ama yani yapacak bir şey yok. Bu turdan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Yani biraz uzadı çünkü. Evet, Frank yaptı. Karşıda Frank var lan. Evet, hadi hadi. Hayır öldüm arkadaşlar.
Ay öldüm diyorum. Öldü yani. Öldüm demek istemedim arkadaşlar. Ölmedim. Gel lan buraya. Gelme lan buraya. Çok fazla hasar verdi. Gelme gelme. Hayır. Öldüm. Biliyorum arkadaşlar her türlü öldüğümü. Ah be. İyiydi ama. İyiydi. Çok da kötü değildi yani. White coin. İnşallah benim üstüme atlamaz. Evet, öldü. El Primo'ya gidelim bu sefer ya. Lan hayır, benim ultim açık sandım. Ultim açık sandım, o yüzden gittim arkadaşlar, bunu izlemedim. Bu Noki. Noki'yi izlemedim. Gamiş begin. Hadi hadi, çok uzun sürmesin ya. Arkadaşlar bu nasıl yaz? Kylie gitti mi? E niye ona geçti o zaman? Ya. Neyse. Bizimkiler de güçlü. İlla onları güçlemek zorunda değiliz. Bizimkiler de iyi. Hadi lan. Kaybettik herkes. Ölecek. Ölecek. Kaybettik. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.